Evet arkadaşlar, bugünkü aracımız iki bin yirmi üç model. iki bin yirmi üçün on birinci ayında çıkmış Skoda Kamiq. Şimdi bu araçla alakalı sizlere şöyle bir bilgilendirme videosu çekiyorum. Bakın arkadaşlar, aracın rengini gördüğünüz turuncu ama bazı noktalarında kırmızılıklar mevcut. Bununla alakalı bir iki araçta özellikle kurumsal firmaların yorumlarına şahit oldum. İşte araba renk değiştirmiş gibisinden konuşmalarına vesairelerine şahit oldum. Hatta raporlarına araba renk değişimi diye not düşen ekspert arkadaşlar bile gördüm. Bakın arkadaşlar, aracın rengi turuncu olmasına rağmen bazen firmalarda bununla alakalı iki tane ihtimal var. Bir, rengi açmak adına alt astarını kırmızı atıp üstüne normal renk düşebilir. İkinci durumda bir önceki rengin de Skoda Kamiq'lerin kırmızısı vardır. Eğer ki onunla alakalı problem varsa bundan kaynaklı boyanın içerisinde kalma ihtimali söz konusu olabiliyor. Aracımız orijinal, hatası boyasız, ön tampondan arka tampona varıncaya kadar full fabrikanın üretmiş olduğu parçalara sahip olan bir araç. Ama ve lakin bu kırmızılığı gördüğünde renk değişimi diyecek işi bilmeyen arkadaşlar olduğu için tamamen bilgilendirme videosu çekiyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Ankara Tarcanlar'dan Şevki ben, selametle.